Merhaba sevgili yaban dostları. Bir outdoor teknik programında daha birlikteyiz. Boğazımdaki askıda gördüğünüz gibi bugünkü programımızın konusu ördek düdükleri. Burada gördüğünüz üzere dünyaca meşhur çeşitli markaların çeşitli özelliklerde ördek düdükleri var. Düdükler temel olarak çift dilli ve tek dilli olarak ikiye ayrılıyorlar. Üç dilli, dört dilli olan düdükler de var ama yani basit bir mantıkla bir veya iki dilli olması yetiyor. Ne fark yaratıyor bir veya iki dilli olması? Tek dilli düdükler daha tiz tonda bir ses çıkartıyor. Böylece daha uzak mesafeye daha güçlü bir çağrı yapabiliyoruz. Çift dilli düdüklerse buna kıyasla biraz daha yakın mesafe için veya yemlenen, işte tek başına çağrı yapan ördeklerin seslerini taklit etmek için kullanıyoruz. Benim boynumda olduğu gibi aslında birçok düdük, yani bu şu an iki farklı düdük var boynumda. Bu 4-5 düdük olabilir. İhtiyacımıza göre farklı düdükleri yanımızda av esnasında taşıyabiliriz. Böyle bir askı kullanırsanız da size bir zahmeti de olmaz. Boynunuzda asılı durur. Çağrı yaptıktan sonra ateş etmeniz gerektiğinde de düdüğü bıraktığınız zaman düdük boynunuzda kalacağı için elinizi de meşgul etmez veya göle, suya düşüp kaybolmaz da. Boynumdaki düdüklerden başlamak istiyorum. Tek dil ve çift dil farkını anlatmak için. Bu gördüğünüz tek dilli bir düdük. Üzerinde bir tane dil var. Yapısal olarak J gövde tipi dediğimiz, yani şu formundan dolayı ya da şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılır. J gövdeli bir düdük. Bu da yine aynı tarz düdüğün çift dilli olanı. Çift dilde de gördüğünüz gibi iki adet dil bulunmakta. Bu dillerin bir tanesi biraz daha uzun, diğeri ondan daha kısa. Ayrıca güzel bir akustik ses elde etmek için de dillerin arasında da kalınlık farkı var. Dillerden bir tanesi muhakkak daha ince, diğeri biraz daha kalın oluyor. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Bu dilin üzerinde küçük bir nokta var. Bu noktanın esprisi şu. Çalma esnasında işte nefesimizin buharıyla ya da tükürüğümüzle bu dillerin ıslanıp birbirine yapışmasını engellemek, aralarında her zaman bir boşluk kalmasını sağlamak için böyle bir nokta yapılıyor bunların üzerine. Şimdi bu programı hazırlamadan önce, bu sunuma başlamadan önce biz bir hazırlık yaptık. Fabrikamızda bilgisayar destekli bir tasarım yaptık ve bu düdüklerden esinlenerek ve bu düdükleri de geliştirerek bir tasarım yaptık. Şimdi fabrikaya gideceğiz. Tasarımın son artık aşamalarını hep birlikte tamamlayacağız. Ondan sonra imalat sürecine geçeceğiz. Bu imalat sürecinden sonra da hep birlikte gidip hem yaptığımız düdükleri hem de bu düdüklerle ördek düdüğü çalmanın tekniklerini hep birlikte uygulayacağız.
Evet İskender, ne yaptık? Şimdi şu parçayı görebilir miyim? Onun dolu modelini getir bakalım. Evet. Bir şöyle yan çevirebilir misin bana onu? Diğer türlü.
Hı.
Şurada şu 3 boyutlu da ölçtüğümüz açıyı aynen verdin değil mi? Oradaki değerler doğru.
Evet. Evet.
Şuradaki dişi 10 milim yaptın.
Evet.
Çapımız ne oldu? Geçme çapı ne oldu?
Orası 16.
16. O da doğru. Peki içteki büyük deliğin boyu ne oldu? Onu söyleyebilir misin bana?
Orası 9.4. Boyu mu? Pardon.
Tamam.
28.
28. Tamam. Tamamdır. Ellerine sağlık. Şimdi imalat aşamasına geçebiliriz. Düdüğümüzü yaptık. Gördüğünüz gibi artık alüminyumdan yapılmış, dünyada eşi benzeri olmayan, kullandığımız imalat teknikleri ve kullandığımız makinelerin saat ücreti bazında da muhtemelen dünyanın sanayi maliyeti en yüksek ördek düdüğünü yaptık. Ben neticeden memnunum. Biraz sonra sesinle birlikte paylaşacağız. Diğer düdüklerden farklı olarak biz bunu vidalı sistemde yaptık. Böylece hava kaçırmasını tamamen engellemiş olduk. Üst düzeyde bir ses aldık. İkinci bir fark olarak dış gövdenin çapını biraz düşürdük. Bu J yapının çapını biraz düşürdük. Böylece daha tiz tonları daha net bir şekilde çıkartmayı amaçladık. Hayal ettiğimiz gibi de oldu. Bu iç yapıda da ufak tefek farklılıklar var. Şimdi yaptığımız düdüğü bir test edelim bakalım. Olmuş mu, çalışıyor mu? Çok güzel düdüğümüz çalışıyor. Gayet mutluyum. Bunu bir model olarak alabiliriz. Biraz daha geliştirip seri imalatı yapılabilir bana göre. Çünkü ses kalitesi güzel. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Neden bizden başka alüminyumdan ördek düdüğü yapan bir firma yok? Sebebi şu: bir alüminyum düdük plastik düdüklere göre daha ağır.
İkinci sebebi de malum ördek avı çok soğuk şartlarda, eksi derecelerde yapılıyor. Yüzey metal olduğu için dudağımıza yapıştırdığımız zaman düdüğü geri alamamak gibi bir riskimiz söz konusu. Dolayısıyla bunu ya kauçuk bir malzemeyle kaplamak durumundayız ya da plastikten yapmak zorundayız. Metalden yaptığımız zaman şunu fark ettim. Gerçek bir müzik enstrümanına, bir klarnete, bir yan flüte çok yakın bir tonda ses veriyor. Tınıları çok daha net alabiliyoruz. Dediğim gibi bu ağırlık ve soğukta yapışma riskini minimize edip bir şey yapabilirsek, bir ürün geliştirilebilirse doğal gerçek ördek sesine çok yakın bir düdük yapma imkanımız, ihtimalimiz olacaktır. Şimdi düdüğümüzü yaptık. Belli aşamalardan geçtik. Siz bunu çok kısa bir sürede izlediniz ama bu birkaç gün sürdü. İlk önce tasarım aşaması vardı. Bilgisayar destekli bir tasarım yaptık. 3 boyutlu programda bunu hazırladık. Sonra CAM dediğimiz bilgisayar destekli üretim için bunu CNC makineye aktardık bu çizimde elde ettiğimiz bilgileri. Ondan sonra manuel ve CNC tezgahlarda üretimimizi yaptık. Daha sonra telerezyonda J yuvayı kestik. Ve siz görmediniz bu aşamayı ama bu düdüğü ben çift dilli yaptım. İç aksamının montajını yaptık. Gördüğünüz gibi bu düdük çift dilli. Tek dilli olarak da gayet güzel bir ses veriyor. Son derece hoş, güzel bir düdük oldu. Şimdi düdükleri tanıttık. Hatta bir adım öteye götürdük ileri. Dünyanın en pahalı düdüğünü de yaptık. Sıra geldi bu düdüğü nasıl çalacağımıza. Ördek düdüğünü nasıl çalacağız? Ben size bugün 4 tane temel teknik anlatacağım. Bunlardan bir tanesi tekli ördek, bir tanesi temel çağrı, bir tanesi yemlenme sesi, diğeri de büyük sürüleri çağırmak için kullanacağımız yüksek geçiş diye isimlendirebileceğimiz uzak mesafeler için yapacağımız çağrı türü. Tabii bu teknikleri anlatmadan önce nefesimizi nasıl kullanacağız, düdüğü nasıl üfleyeceğiz, bunları bilmek lazım. Öncelikle altın kural, hiçbir zaman nefesimizi yanaklarımızı şişirerek bu şekilde vermiyoruz. Muhakkak surette diyaframdan çıkması lazım nefesimizin. Çünkü basit bir şekilde göstereyim. Bakın diyaframdan çaldığımız zaman çıkan ses bu. Yanaklarımı şişirsem bu. İkisinin arasında çok ciddi bir fark var ve ördek bu farkı ayırt edebiliyor. Artı nefesi ağzımızdan, yani yanaklarımızın vasıtasıyla vermeye çalışırsak da yüksek geçişlerde uzun nefes gerektiren, seri çalmamız gerektiren pozisyonlarda da nefesimiz yeterli olmayacaktır. Nefesimiz tükenecektir ve bu çağrıyı tam anlamıyla yapamayacağız.
Öncelikle bu. Sonra düdüğü nasıl tutuyoruz? Düdüğü tutarken sağ elimizin veya solaksak sol elimizin işaret ve baş parmaklarıyla düdüğümüzü alt gövdeden tutuyoruz. Şu dışarıda kalan üç parmağımız önemli. Bunlar bize akor vermek, farklı notaları basmak için işimize yarayacak. Çünkü düdüğü sadece çıplak haliyle üflersek tek bir ton alırız ama sesin çıkış noktasını açıp kapattığımız zaman farklı ses tonları elde ederiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi farklı sesler çıkıyor. Elimizi bu şekilde kullanıyoruz. Peki düdüğü dudaklarımıza ne şekilde yerleştireceğiz? Nasıl ağzımızda tutacağız düdüğü? Düdüğü alt dudağımızın üst kısmına, gövdenin bir kısmını, üst dudağımızın da ön kısmına gelecek şekilde ağzımıza yerleştiriyoruz. Düdüğü ağzımıza sokmuyoruz ya da iki dudağımızı büzüp düdüğün üfleme kısmına dayamıyoruz. Kesinlikle bunları yapmıyoruz. Bu şekilde üflüyoruz. Şimdi temel üfleme tekniklerine geçelim. Bunu yaparken de öncelikle bir tüyo vermek istiyorum size. Dilimizi damağımızın ön üst kısmına tuk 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 yapacak şekilde vurursak bu bize bir kolaylık sağlar. Bu bize bir ritim verir. Düdüğü çalarken de aynı hareketi yine yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi ne diyaframdan ne yanaklarımla nefesi vermiyorum. Sadece dilimin yaratmış olduğu baskıyla bu tuk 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 sesini düdükten alıyorum. Bu tek başına yemlenen düdüğün çıkarttığı temel ses. Bu birinci ses. İkinci ses yine tek ördeğin yemlenirken çıkarttığı ekstra sesler var. Bu tekli ötüşler. O da yaklaşık şuna benziyor. Bu tekli ötüşleri 3 kere veya 4 kere yapabiliriz. Ördeğe bu rahatsız etmez ama düdük çalarken unutmamamız gereken önemli bir şey. Bunu çok abartmayın. Aynı şeyi bir ördek, sonuçta bizim amacımız hayvanın doğadaki davranış biçimini taklit etmek. Eğer bunu çok abartırsak ördek gelmez. Yani çok iyi de düdüğü çalsak gelmez. Dolayısıyla düdük çalmaktan korkmamamız, çekinmememiz lazım. Ama aynı sesleri, aynı tonları mütakip defalar tekrarlamaktan kaçınmamız lazım. Ben kendim avlanırken şuna yakın bir teknik kullanıyorum. Tekli ördek için 3 veya 4 kez çalıyorum. Ondan sonra bir ara süsleme yapıyorum.
Bu ara süslemeler çok önemli. Bu ördeğin önemli bir çağrısı ve bunları çalarken çok yüksek tonda çalmıyoruz. Yani düdüğe nefesimizle abanmayacağız. Yumuşak, tatlı, hayvanın kendi başına eğlenip suda yemlenirken, suya dalıp çıkarken çıkarttığı seslere benzer bir ses oluyor bu. Şimdi çağrı sesini yapacağız. Çağrı sesini ne zaman yapıyoruz? Buna ne zaman ihtiyacımız var? Eğer ördekler bize yakın mesafelerden geçiyorlarsa, yani atış menzilimizde değil ama çok uzakta da değil, yani gözümüzle ördeğin cinsini, rengini, erkek mi dişi mi olduğunu ayırt edebildiğimiz bir mesafedeyse ördekler, o zaman şuna benzer bir çağrı yapıyoruz. Bu çağrıyı yaparken de yine çok fazla abanmıyoruz düdüğümüze. Yine yumuşak bir ses tonuyla yapıyoruz. Ama burada şuna dikkat etmeniz lazım. Ördekleri bir kez çevirdikten sonra artık üstümüze geliyorsa bu sesi devam ettirmeyin. Yani buradaki amacımız ördeği bir kere çevirmek. Çevirdikten sonra diğer seslerle bu sesleri yapmamız yeterli olacaktır. Ördeği atış menziline sokacaktır. Son olarak göstereceğimiz teknikte de yüksek geçiş dediğimiz, yani yüksek geçişi ne zaman kullanıyoruz? İki türlü kullanma şansımız var. Bir, etrafta hiç ördek olmadığı, yani ördeğin geçiş, uçuş yapmadığı zaman kullanabiliriz. Uzak mesafedeki ördeklere bizim orada olduğumuzu, başka ördeklerin olduğunu haber verebiliriz. Ya da ördekler çalışıyordur da bizim bulunduğumuz bölgeden geçmiyordur, çok uzak bir bölgeden geçiyordur. Onlara ulaşmak için de işte bu noktada gerçekten düdüğe abanmamız gerekecek. Oldukça yüksek sesle bir çağrı yapıyoruz. Bu çağrıyı yaparken de yine bir ipucu, içimizden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye azalan bir ses tonuyla. Çünkü zaten düdüğü çalarken nefesimiz doğal olarak azalacaktır. Ama bunu böyle namesini güzel yakalayarak yapabilirsek çok iyi olur. Bu yüksek geçiş çağrısı da şu şekilde. Bunu yapıp bir kez çok uzak mesafedeki ördekleri kendimize doğru çevirdikten sonra kısa mesafe için yaptığımız çağrıyı tekrarlayabiliriz. İkinci kez bunu tekrarlıyoruz. Ördekler artık menzilimize geldikten sonra bu çağrıları kesiyoruz ve yakın mesafe için kullandığımız tekli ses, yemlenme seslerini çıkartıyoruz.
Şimdi şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Mümkünse birlikte avlandığınız arkadaşların da aynı anda düdük çalmasını sağlayın. Bu ördekleri orada çok miktarda ördek olduğu mesajını verir. Düdük çalarken hata yapmaktan korkmayın. Deneyerek doğrusunu muhakkak surette bulacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.